Beşinci Şua. otuz sene evvel yazılan Matbu Muhakemat-ı Bediiye'de bahsedilen Sedd-i Zülkarneyn ve Yecüc Mecüc ve sair eşrat-ı kıyametten yirmi mesele, o muhakemata bir tetimme olarak on üç sene evvel, haşiye şimdi kırk seneden geçmiş, bir kısım müsveddesi yazılmıştı. Aziz bir dostumun hatırı için tebyiz edildi, beşinci şua oldu. otuz birinci mektuptan otuz birinci lemanın beşinci şuağıdır. İhtar. Evvelce mukaddimeden sonra gelen meseleler okunsun, ta mukaddimedeki maksat anlaşılsın. Bismillahirrahmanirrahim. Fakat câe eşratuha ayetinin bir nüktesi, bu zamanda akide-i avam müminini vikaye ve şübehattan muhafaza için yazılmış. Ahir zamanda vuku'a gelecek hadisata dair hadislerin bir kısmı müteşabihat-ı Kur'aniye gibi derin manaları var. Muhkemat gibi tefsir edilmez ve herkes bilemez. Belki tefsir yerinde tevil ederler. Ve mâ ya'lemu te'vilehu illallah ve râsihûne fil ilm sırrıyla vukuundan sonra tevilleri anlaşılır. Ve murat ne olduğu bilinir ki, ilimde rasih olanlar, âmennâ bihi küllün min indi rabbina deyip, o gizli hakikatleri izhar ederler. Bu beşinci şuağın bir mukaddimesi ve yirmi üç meselesi vardır. Mukaddime, beş noktadır. Birinci nokta. İman ve teklif, ihtiyar dairesinde bir imtihan, bir tecrübe, bir müsabaka olduğundan, perdeli ve derin ve tetkik ve tecrübeye muhtaç olan nazari meseleleri elbette bedihi olmaz. Ve herkes ister istemez tasdik edecek derecede zaruri olmaz. Ta ki Ebu Bekirler âlâ yelliğine çıksınlar ve Ebu Cehiller esfel-i safiliğine düşsünler. İhtiyar kalmazsa teklif olamaz. Ve bu sır ve hikmet içindir ki, mucizeler seyrek ve nadir verilir. Hem dar teklifte gözle görünecek olan alamet-i kıyamet ve eşrat-ı saat, bir kısım müteşabihat-ı Kur'aniye gibi kapalı ve tevilli oluyor. Yalnız güneşin mağripten çıkması bedahet derecesinde herkesi tasdike mecbur ettiğinden tövbe kapısı kapanır, daha tövbe ve iman makbul olmaz. Çünkü Ebu Bekirler, Ebu Cehiller ile tasdikte beraber olurlar. Hatta Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü dahi ve kendisi İsa Aleyhisselam olduğu nur-u imanın dikkatiyle bilinir. Herkes bilemez. Hatta Deccal ve Süfyan gibi eşhas-ı müthişe, kendileri dahi kendilerini bilmiyorlar.
İkinci nokta. Peygambere bildirilen umur-u gaybiye bir kısmı tafsille bildirilir. Bu kısımda hiç tasarruf edilmez ve karışamaz. Kur'an'ın ve hadis-i kutsi'nin muhkematı gibi. Ve diğer bir kısmı icmal ile bildirilir. Tafsilat ve tasviratı onun içtihadına havale edilir. İmana girmeyen hadisat-ı kevniyeye ve vukuat-ı istikbaliyeye dair hadisler gibi. Bu kısımda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam belagatıyla temsiller suretinde sırrı teklif hikmetine muvafık tafsil ve tasvir eder. Mesela bir sohbette derin bir gürültü işitildi. Ferman etti ki bu gürültü yetmiş seneden beri cehennem tarafına yuvarlanan bir taşın bu dakikada cehennemin dibine yetişip düşmesinin gürültüsüdür. Bu garip haberden beş altı dakika sonra birisi geldi. Dedi, Ya Resulallah, yetmiş yaşında bulunan filan münafık vefat etti, cehenneme gitti. Peygamberin yüksek beligane kelamının tevilini gösterdi. İhtar, hakaik-ı imaniyeye girmeyen cüzi hadisat-ı istikbaliye, nazar-ı nübüvvette ehemmiyetsizdir. Üçüncü nokta, iki nüktedir. Birincisi, teşbihler ve temsiller suretinde rivayet edilen bir kısım hadisler, mürûr-u zamanla avamın nazarında hakikat telakki edildiğinden vaka mutabık çıkmıyor. Aynı hakikat olduğu halde vaka mutabakatı görünmüyor. Mesela hamele-i arş gibi arzın hamelesinden olan Sevr ve Hut namında ve misalinde iki melaike, koca bir öküz ve pek büyük bir balık tasavvur edilmiş. İkincisi, bir kısım hadisler, İslamların ekseriyeti noktasında veya hükümet-i İslamiye'nin veya merkezi hilafetin noktayı nazarında vürut ettiği halde, umum ehli dünyaya şamil zannedilmiş ve bir cihette hususi bulunduğu halde külli ve âm telakki edilmiş. Mesela rivayette vardır ki, bir zaman gelecek Allah Allah diyen kalmayacak. Yani zikirhaneler kapanacak ve Türkçe ezan ve kamet okunacak demektir. Dördüncü nokta. Ecel ve mevt gibi umur-u gaybiye çok hikmet ve maslahat cihetiyle gizli kaldığı misüllü, dünyanın sekeratı ve mevti ve nevi beşerin ve cinsi hayvanın eceli ve vefatı olan kıyamet dahi çok maslahatlar için gizlenilmiş. Evet, eğer ecel vakti muayyen olsaydı, yarı ömür gaflet-i mutlaka içinde ve yarıdan sonra dar ağacına asılmak için her gün bir ayak daha onun tarafına atılmakla dehşet-i mutlaka içinde, havf ve recanın müvazene-i maslahatkerane ve hakimanesi bozulduğu gibi, aynen öyle de dünyanın eceli ve sekeratı olan kıyamet vakti muayyen olsaydı, Kurun-u ula ve vusta fikri ahiretten pek az müteessir olacaktı. Ve kurun-u uhra dehşet-i mutlaka içinde bulunup ne hayat-ı dünyeviyenin lezzeti ve kıymeti kalır ve ne de havf ve reca içinde ihtiyar ile itaat kerane olan ubudiyetin ehemmiyeti ve hikmeti bulunurdu. Hem eğer muayyen olsa bir kısım hakaik-i imaniye bedahet derecesine girer, herkes ister istemez tasdik eder. İhtiyar ve irade ile bağlı olan sırrı teklif ve hikmet-i iman bozulur. İşte bunun gibi çok maslahatlar için umur-u gaybiye gizli kaldığından, herkes her dakikada hem ecelini hem bekasını düşündüğü için, hem dünyaya hem ahiretine çalışabildiği gibi, her asırda dahi hem kıyamet kopacağını, hem dünyanın devamını düşünebildiği için, hem dünyanın faniliğinde hayat-ı bakiyeye, hem hiç ölmeyecek gibi imareti dünyaya çalışabilir. Hem de musibetlerin vakti muayyen olsaydı, musibet başına gelen adam, musibetin intizarında o gelen musibetin belki on mislinden ziyade manevi bir musibet, o intizardan çekmemesi için hikmet ve rahmet-i ilahiye tarafından gizli, perdeli bırakılmış. Ve ekser hadisat-ı kevniye-i gaybiye böyle hikmetleri bulunduğundandır ki, gayipten haber vermek yasak edilmiş. La ya'lemul gaybe illallah düsturuna karşı hürmetsizlik ve itaatsizlik etmemek içindir ki, medar-ı teklif ve hakaik-i imaniyeden başka olan umur-u gaybiyeden izni Rabbani ile haber verenler dahi yalnız işaret suretinde perdeli ve kapalı ihbar etmişler. Hatta Tevrat ve İncil ve Zebur'da Peygamberimiz hakkında gelen müjdeler ve haberler dahi bir derece perdeli ve kapalı gelmiş ki, o kitapların bir kısım tabileri tevil edip iman etmediler. Fakat itikadat-ı imaniyeye giren meseleleri tasrihle ve tekrarla ihbar etmek ve açık bir surette tebliğ etmek, hikmet-i teklifin muktezası olduğundan, Kur'an-ı Mucizül Beyan ve Tercüman-ı Zişanı aleyhissalatu vesselam, umur-u uhreviyeden tafsilen ve hadisat-ı istikbaliye-i dünyeviyeden icmalen haber vermişler. Beşinci nokta. Hem her iki deccalın asırlarına ait olan harikaları, onların bahsiyle ve münasebetiyle rivayet edildiğinden, onların şahıslarından sudur edeceği telakki ve tevehhüm edilmesinden, o rivayet müteşabih olmuş, manası gizlenmiş. Mesela tayyare ve şimendiferle gezmesi.
Hem mesela meşhur olmuş ki İslam Deccalı öldüğü vakit ona hizmet eden şeytan İstanbul'da dikili taşta bütün dünyaya bağıracak ve herkes o sesi işitecek ki o öldü. Yani pek acip ve şeytanları dahi hayrette bırakan radyo ile bağırılacak, haber verilecek. Hem Deccal'ın rejimine ve teşkil ettiği komitesine ve hükümetine ait garip halleri ve dehşetli icraatı, onun şahsıyla münasebetler rivayet edilmesi cihetiyle manası gizlenmiş. Mesela o kadar kuvvetlidir ve devam eder, yalnız Hazreti İsa aleyhisselam onu öldürebilir. Başka çare olamaz rivayet edilmiş. Yani onun mesleğini ve yırtıcı rejimini bozacak, öldürecek, ancak semavi ve ulvi, halis bir din İsevilerde zuhur edecek. Ve hakikat-ı Kur'aniye'ye iktida ve ittihad eden bu İsevi dinidir ki, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulü ile o dinsiz meslek mahvolur, ölür. Yoksa onun şahsı bir mikrop, bir nezle ile öldürülebilir. Hem bir kısım ravilerin kabili hata içtihatlarıyla olan tefsirleri ve hükümleri, hadis kelimelerine karışıp hadis zannedilir. Mana gizlenir. Vaka mutabakatı görünmez, müteşabih hükmüne geçer. Hem eski zamanda bu zaman gibi cemaatin ve cemiyetin şahs-ı manevisi inkişaf etmediğinden ve fikri infiradi galip olduğundan, cemaatin sıfat-ı azimesi ve büyük harekatı, o cemaatin başında bulunan şahıslara verildiği cihetiyle, o şahıslar harika ve külli sıfatlara layık ve muvafık olmak için yüz derece cisminden ve kuvvetinden büyük bir acube cisim ve müthiş bir heykel ve çok harika bir kuvvet ve iktidar bulunmak lazım geldiğinden öyle tasvir edilmiş. Vaka mutabakatı görünmüyor ve o rivayet müteşabih olur. Hem iki deccalın sıfatları ve halleri ayrı ayrı olduğu halde mutlak gelen rivayetlerde iltibas oluyor. Biri öteki zannedilir. Hem Büyük Mehdi'nin halleri sabık Mehdilere işaret eden rivayetlere mutabık çıkmıyor. Hadisi müteşabih hükmüne geçer. İmam Ali radıyallahu anh yalnız İslam Deccalından bahseder. Mukaddime bitti, meselelere başlıyoruz.